Efendim herkese hayırlı akşamlar. Cümle aleme, bütün dünyaya muhabbet makamından sevgiler, saygılar, yeniden huzurlarınızdayız. Efendim yirmi iki otuz itibariyle başladık. Saat yirmi dörde kadar inşallah sizlerle birlikteyiz. Bugün Volkan yok. Ee, karşımda Süleyman var. Sevgili Süleyman, nasılsın yahu?
Teşekkür ederim. Bizi e, dinleyen, e, şu anda evinde, arabasında ya da iş yerinde dinleyen herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Sen nasılsın abi? Asıl haberler sende.
Elhamdülillah. Yani şükürler olsun.
Gittin, gezdin, dolaştın.
Gittim, gördüm ve geldim. <laughs> E, tabii tabii.
Onları konuşacağız bugün.
Hemen sol tarafımızda, senin sağ tarafında sevgili Mustafa Yılmaz, teknik yönetmen.
Geniş geniş konuşacağız.
E, merhaba Mustafa, nasılsın? O da el sallıyor. Buradan size gönlünüze doğru gitsin bu el sallama. İnşallah. E, abi gittik geldik ya. dokuz sekiz saat kadar uçtuk. E, sekiz, e, bir saat şeyde, e, ne derler? Cibuti havalimanında bir saat bekledik. Oradan Somali'nin Mogadishu şehrine gittik. Beş gün kadar orada e, bir belgesel çalışması, Kimse Yok mu ile alakalı, e, efendim orada yıllardan beri gelen, yapılan hizmetleri anlatan e, hastane, okul, e, yetimhaneler. Buralarda çekimler yaptık. O e, Somali'nin e, esrarengiz havasını beş gün boyunca solukladık. Oradaki e, kardeşlerimizle can ciğer muhabbetler yaptık. Bir muhabbet makamı da orada vardı. E, sohbeti cananlar oldu. E, tabii bunun neticesinde her zaman olduğu gibi bir parçamızı orada bıraktık ve döndük geri.
Peki şimdi mesela e, buradan uçağa biniyoruz. Trabzon'a gidiyoruz. Efendim mesela Ankara'ya gidiyoruz. İzmir'e gidiyoruz. Veya işte Almanya'ya gidiyoruz. Fransa'ya, İsviçre'ye, Amerika'ya gidiyoruz. Uçaktan indiğimizde karşılaştığımız şeylerle Somali'deki karşılaştığın şeyler arasındaki ne gibi farklar var abi? Ya da oraya indiğin zaman ne hissettin?
Şimdi
Yani o andaki hislerin neydi?
abi nasıl söyleyeyim? Bir kere çok heyecan vardı yani çünkü e, bu Antalya'ya gitmeye benzemiyor yani Somali'ye gidiyorsunuz. E, gerçi Afrika'ya ilk defa gitmiyorum yani bu benim e, beşinci gidişim. E, ilk karşılaştığımız şey e, korkunç bir sıcak.
Hmm.
Yani nemli bir sıcak. Yani otuz üç derece olduğu halde hava e, tabii alışık olmayan bir bünye için son derece rahatsız edici olabiliyor hemen. İlk karşılaştığım şey sıcak oldu. Ve e, sinekler. Bol bol sinek var. Her türlüsünden. <laughs> E, Sivrisinekler falan. E, tabii biz neredeyse her gün sinek kovucularla yıkandık yani böyle şey gibi, losyon gibi her, e, kollarımıza işte boyunlarımıza falan sürerek. E, Ama tabii ki bu e, yollar yok.
Yol diye bir şey yok.
Yol diye bir şey yok. Ev diye bir şey yok. Daha doğrusu bunlar var da kavramların manaları farklı yani. Ev dedikleri şey hani böyle e, kerpiçten, demirden, şeyden falan değil yani bildiğimiz ev kavramı değil. Ne bulurlarsa ondan yapılmış barınaklar şeklinde kamplar. İnsanlar e, savaş, her tarafta savaşın izleri, duvarlarda delikler, kurşun delikleri küçüklü büyüklü, parçalanmış, yıkılmış duvarlar. E, çöplüğün içerisinde yaşayan insanlar. Her şeyden önce o çöplüğün içerisinde doğmuş ve büyümekte olan gençler hani artık oradan rahatsız da olma, olmuyorlar.